Merhabalar YKS 2024 tayfa, tyt için 120 dakikalık süre doldu. İlk 120 dakika adaylar dışarıya çıkamıyorlar biliyorsunuz. Şu an dışarıya çıkmış olan arkadaşlarımız var. Onlar sınav için ne diyorlar? Tyt, Türkçe, matematik, fen, sosyal soruları nasıldı? Sonrasında saat 13'te sınav bitecek. 13'te sınav bittikten sonra da çıkan arkadaşların sınavla ilgili görüşlerini merak ediyorum. Hatırladığınız soruları da mutlaka yazın. Çünkü sorular yarın yayınlanacak. Yabancı dil sınavı bittikten sonra tyt, AYT soruları yayınlanacak. En azından yarına kadar merakımızı gidermiş oluruz. Türkçe, sosyal, fen, matematikte hatırladığımız sorularda. Sorular da yayınlandıktan sonra işte asıl işimiz o zaman başlayacak. Sıralama tahmin videoları gelecek sizler için. Yani kaç nete kaç puan gelir, kaç sıralama gelir, tıp ne olur, hukuk ne olur, özel eğitim ne olur. Sonrası tercih dönemi geldiğinde tercihlerle ilgili her şeyi ben sizlere anlatacağım uygulamalı olarak. Sonra üniversite kaydı yapacağız, yurt burs başvurusu yapacağız. Bütün detaylar bu kanalda olacak uygulamalı anlatımlarla. Abone olmayanlar şimdi abone olmayı unutmasınlar. Hepinizin cevaplarını, yorumlarını bekliyorum sevgili arkadaşlar. Hatırladığınız soruları da dediğim gibi yazarsınız. Hepiniz için hayırlısı olsun. Hoşçakalın.